Agresif Akbaba'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videomuzda size League of Legends Wild Rift yani LoL Mobile'de bedava karakter nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. E, lafı daha fazla uzatmadan hemen gösterelim. Zaten bu video kısa video olacak. Arkadaşlar öncelikle Play'e tıklıyorsunuz. Ya da dur, Play'e tıklamadan önce karakterlerin nereden alındığını göstereyim. Sol altta e, birinci değil ikinci seçeneğe tıklıyorsunuz. Burada karakterleri saç-, satın alabiliyorsunuz. Ee, mesela bende olmayan karakterler var. Mesela bu Singed'ı satın alabilirim ama e, param yetmiyor. dört bin dokuz yüz var. beş bin beş yüz alınabiliyor. Sadece bu dediğimi göstererek yirmi dakikada bir karakter alabilirsiniz. Bunu da sadece bir defa yapabilirsiniz. Hemen e, şampiyonlar kısmına geri dönüyoruz. Buradan play'e tıkladık. Buradan arkadaşlar şimdi talimat geliyoruz. Buradan eğitimleri seçiyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz bütün eğitimleri tamamlıyorsunuz ve size para veriyor. Zaten o para da beş bin beş yüz civarı falan oluyor. Yani bir karakter almak için yetebilecek. Ben Darius'u aldım. Ee, zaten bu eğitimleri de yapmanızı öneririm. Oyunu hiç bilmiyorsanız oyunu öğrenmeniz açısından. Bu eğitimleri yaptıktan sonra size, e, toplamda beş bin beş yüz şu mavi paradan olmuş olacak. Yani mavi özden olmuş olacak. Sonra karakterler kısmına geliyorsunuz. Ben daha önceden buradan Darius satın almıştım. Ee, buradan istediğiniz karakteri satın alabiliyorsunuz. İsterseniz Alistar'ı ya da Camilla'yı satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu bitirmeden önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım video işinize yarar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.